Allah bu alacak verecek işi neymiş hiç anlamadım ben baba ya.
Saniye. Artık kurcalama kızım, tamam. Olan ol.
Günaydın. Kayra. Hayri.
Günaydın.
Günaydın. Ben de Hayri'yi arıyordum neredesiniz diye.
Onları gezmeye yolladım.
Neden?
Baş başa kalalım diye. Sen dün gece neden kaçar gibi gittin?
Yok kaçmadım.
Kaçtın. Neden peki?
Kaçmadım ki işim çıktı.
Aslında ben sebebini biliyorum.
Biliyor musun?
Sen Burcu'nun ima ettiği o şarkıyı söylüyordun. Birden onu fark ettin. Durdun. Ben Hayri'yi çağırırken de kaçıp gittin.
Yok canım ne alakası var?
Hı hı.
Hı hı.
Yalan söylemeyi hiç beceremiyorsun Suna.
Yok, yok canım vallahi yok öyle bir şey.
O zaman neden gözlerime bakamıyorsun? Hı?
Baktım işte al baktım.
Hadi itiraf et.
Neyi?
Sana aşığım de.
<laughs> Sen delirmişsin yok öyle bir şey.
Bana aşıksın biliyorsun değil mi?
Yok ki öyle bir şey ne diyeceğim ben?
Gözlerime bakıp söyle.
Yok vallahi yok.
Aşığım de.
Yemin vallahi yok öyle bir şey yok yani bir şey.
Söyle. Aşığım de.
Yok öyle bir şey vallahi yok ya. Ya yemin ediyorum. <laughs> Yemin ediyorum. Yok yok vallahi yok gerçek. Ya yok ya. Gerçek yok ya. Hayır hayır yok.
Hı.
Suna, kalk kız.
Ha.
Kalk.
Ne var ya?
Ne konuşuyorsun sen kendi kendine?
Konuşmuyorum abla, ne konuşacağım ya?
Sayıklıyor musun böyle mırıl mırıl bir şeyler söylüyorsun?
Hayır. Saat kaç?
7 geçti yani 7'yi. Hadi kalk. Ne halt ediyorsan rüyanda. Hadi.
7 mi? Uf. Of ya. Ha, günaydın.
Günaydın. Bu hal ne böyle?
Ne olmuş?
Gözlerin. Gece uyumadın mı?
Ha yo, uyudum. Nejat evde mi?
Evde tabii, bu saatte nereye gidecek?
Ha.
Sen niye böyle garip garip davranıyorsun?
Yo, gece tam uyuyamadım da ondan. Ben bir Kayra'ya bakayım.